Yani e, Allahümme egnini bi halalik an haramik <clears throat> denebilir zengin olmak. Ya Rab beni helalle mutmain et. Yani helal nasip et, haram olan şeye düşmeyeyim diye dua ediniz mesela.
Evet.
E, bu kardeşimiz de böyle diyelim. Allahümme egnini bi halalik, yani helal mal ver, bana yeterli olsun, haramdan uzak kalayım. Böyle dua edin. Ee, Cenab-ı Hak'tan mal isteyebilirsiniz, mülk isteyebilirsiniz. Yani gerçek mal ve mülkün sahibi O. Ee, ama devreye Resulullah'ı sokuyor aleyhisselam. <laughs> Ee, olabilir mi?
Evet.
Olur. Yani biraz da e, <clears throat> büyük e, bir zatı, rahmetellil alemin olan Resulullah aleyhisselam'ı devreye sokuyor ama <clears throat> buna rağmen Cenab-ı Hak vermiyorsa onda bir hikmet vardır. Yani her istediğiniz mutlaka olacak diye bir kayıt yok. Cenab-ı Hak sizin dualarınızı duyuyor aslında. Yani duymaması mümkün mü? Değil. Yani mutlaka duyuyor. Peki niye vermiyor? Dilerse verir. Peki vermemesinin bir hikmeti var mıdır? Vardır. Ama onu biz bilmiyoruz. Her istenen şey yerine gelecek olsa, e, mesela biz deriz ki falanca adamı taş yap. O da boş durmaz ya, o da bizim için <laughs> diyebilir. Dünya taşla dolar. Yaşanmaz hale gelir. E, böyle yapmıyor Cenab-ı Hak. O tercihini kendi yapıyor. Bize diyor ki isteyin diyor. İsteyin. E, peki zengin olmanın yolu nedir?
Evet.
Çalışmak lazım. E, elinizden gelen gayreti göstereceksiniz. Bu arada Cenab-ı Hak'tan isteyeceksiniz. Yani e, Rezzak olan Cenab-ı Hak. Ya Rezzak deyin mesela, rızkı veren Allah. E, beni muhanete muhtaç etme deyin. Cenab-ı Hak size e, vermeyince şu ihtimaller de ortaya çıkıyor. Bir, aynen verebilir. Takdir ona ait. E, onu vermez ama başka bir şey verebilir. Siz şunu istersiniz, o başka bir şey verebilir.
Evet.
Yahut başınıza gelecek bir musibeti önler bu duanızdan dolayı. Yahut hiçbirini vermez. Ahirete sevap olarak yazabilir. Demek ki siz Cenab-ı Hak'tan mal isteyerek, helalinden ama, e, ne yapıyorsunuz? Niyaz ediyorsunuz. Bu dört ihtimalden biri ama en güzeli de dördüncüsüdür. Yani dünyada vermedi, sıkıntı verdi. Siz sabrettiniz, tahammül ettiniz.
Evet.
Cenab-ı Hak ahirette o yaptığınız duaları karşınıza çıkarıyor. Sen bana bin defa dua etmiştin, bin çarpı şu, şu kadar sevabın var diye sevap hanenize koyduğunda Cennete gittiğinizi düşünün. Yani bundan güzel bir şey olabilir mi?
Değil mi?
Dolayısıyla Mevla ile münasebeti kesmeyelim. Mevla ile konuşmanın yolu duadır.